Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız konumuza geçiyorum. Jisoo bugün Weverse'e geldi. Weverse güncellemesinde bir hayran, bir sonraki geri dönüş için hangi saç rengini yapacaksın demiş. Jisoo da sevmiyor musun? Siyah diyerek cevaplamış. Umarım değiştireceğine dair spoiler vermeye çalışmıştır. Farklı görmek istiyorum Jisoo'mu. Her türlü mükemmel siyah saçları ile ayrı bir güzel oluyor tabii ki. Sizlere güncellemesini göstereyim. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.